Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler.
Arkadaşlar videoda küçük bir aksaklık olmuş. Videonun yaklaşık 10 dakikasında benim kameram donmuş durumda. Yani çok özür dilerim, bunu fark etmemiştim. Yani hadi videoya geçecek biz ya. Boş verin, önemli değil. Çok da önemli bir şey olmadı zaten. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün Samandıra'da mıydık dayı?
Sultanbeyli.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda sizlere kavuştuk.
Merhaba.
Gördüğünüz üzere Lethal Company'nin 3. Vurma vurma vurma, adam ölüyor, vurma. Lethal Company'nin 3.
Bu çocuk canı acıdı.
bölümündeyiz. Şimdi hadi gidelim hadi.
Bu suyu.
Yürüyün.
Hı.
Gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Ya sonunda arkadaşlar ya kavuştum. Zekalıyım, pardon. Şimdi girin içeri. Küreği olanlar yaratıklara vurabiliyorlar.
Beyler yukarısı bende.
Burada bir şey yok. Abiler bir de aha biri bulmuş, kapının önüne koyun onu.
Bu ne oğlum?
Kapının önüne koyun.
Abi orada hiçbir şey yok.
Ya çok
Ne oluyor?
Hayır, hayır, hayır.
ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Lan ne oluyor?
Geliyor, geliyor, kaçın.
Abi geldiler abi.
Ne geliyor?
Yeppi geliyor.
Yuppi. Lan lan lan.
Ananı.
Yuppi.
Öldürdüm onu. Öldürdüm. Öl lan, öl lan, öl öl. Öl lan, öl lan. Tamam.
Evet tamam abi.
Ya bana vuruyor birileri.
Gelin gelin gezek burayı.
Yeppi. Al sana yeppi he.
Oo. Tamam. Tavanlara bakın ha. Tavana dikkat edin, şerefsiz kafanız atlayabilir. Ne var?
Burada bir tane yer var, gel gel.
Oğlum bana da kürek verseydiniz ya.
Bak. Kapı açılmıyor ama.
Abi bunları içeride şeyden açabiliyoruz abi, gemiden açabiliyoruz buraları.
Beyler herkes bence kullanmasın. Bir kişi kullansın, en azından şarjı bitmesin.
Abi yetti bu pro flashlight zaten. Aha!
Çok kürek istiyorum.
Ay! Korktum, kürek sesinden korktum.
Bildiğin vurmaya geçtim ben.
Aha, aha burada. Aha. Bu ne, turşu? Al hadi kürek senin olsun. Al al. Kafama bir şey atlarsa öldür ama.
Ben öldürdüm.
Kafana vururum ben seni.
Abi gelin. Gelin, burada boşmuş burası.
Hep de git.
Beni bağırtırmayın.
Abi bu ne? Ha bizim öldürdüğümüz bu zaten. Tamam.
Mal bizim öyle.
Ay!
Söylemek.
Bana niye vuruyor?
<laughs> Abi yanlış.
Abi şuraya girek, şuraya girek. Abi kapıya vursanıza. Fire Exit'e biri vursun. Tamam ora gerçek Fire Exit'miş. Tamam vurma. Bunun fake'i oluyor, yaratık oluyor o kapı.
Burada boş.
Tamam bitti burası.
Bitti.
Gelin gidiyoruz. Gelin gidiyoruz. Arkadaşlar çok boşmuş bu mekan bu sefer.
Yeni yer alalım arkadaşlar. Yeni yer alalım.
Tamam hadi yeni yere geçelim ya. Ha bir de arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizin de ay vurma ölüyorum hanım. Allah Allah.
Yani ağzına sıçtı.
Ne oldu sana abiler?
Aa, arkadaşlar ya.
Evet, turşu almışız lan.
Yusuf buraları keseceğim zaten. Kayıt var değil mi? Kayıt.
Kesmeyecek bu arada. Sırf sen şu sesi çıkardın diye kesmeyecek şimdi.
Yok keseceğim keseceğim.
Ağzına
Arka plan.
kesmeyecek. <laughs> Yeni yer.
Abi şeylerinizi doldurun. Flashlarınızı doldurun.
Boş. Nereye seçelim?
Flash.
Oğlum Deniz yine gitti.
Buradayım oğlum.
Adam önce diye
Pilinizi doldurun.
Bizi çıkar.
bir yer.
Şurada pilinizi doldurun.
Oh.
Nasıl?
At.
Abi bir dakika hava durumuna bakacağım.
Aha.
Abi bir dakika durun. Bakamıyorum. Abi dikkat edin ha.
Abi.
Çoban anan.
Oğlum burayı ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum burayı.
Ha burası o kadar kötü değil. B diyor burası.
Abi köprüden geçeceğiz.
Abi.
Köprüden geçeceğiz.
Abi yavaş yavaş.
Durun ben kürek.
Aldım kendime.
Köprü yıkıldı. Abi ne oluyor ya?
Hangi manyak atladı?
Abi. Gittiler arkadaşlar. Kürek aldım gelmedi. Arka. Neredesiniz? Ah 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 ah. Neredesiniz? Neredesiniz? Alo. Neredesiniz?
Gel gel burada.
Ha. Abi köprü kırıldı.
Çıkamıyor.
Yukarı çıkacağız herhalde.
Gel gel buradan çıkar. Kilitli kapıyı.
Şu elindeki küreği bırak ise.
Arkadaşlar ya.
Pam pam
Bismillah.
Uf.
pam pam pam.
Abi biriniz ışık tutsun ben de alacağım.
Çoban aranıyor.
Biz önden ikimiz gidek de.
Abi gelin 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 gelin.
Aa sola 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 çıkma.
Abi burada. Aha kola kola kola.
Gel buraya gel. Aa.
Biri götürsün onu. Götürsün onu biri.
Abi mayın var, dikkat.
Bu öndeki sen... Ha Eren'miş.
Mayın o mayın, gelin oraya, boş verin. Bura boş. Abi Deniz ölmüştü.
Abi mayınlar var.
Deniz ölmüştü mayından dolayı.
Zamanında bas.
Mayın var ha. İleride mayın var. İleride mayın var, haberiniz olsun.
Tamam gelin beni takip et. Herkes karışık dağılsın ya.
Abi sonra sesimiz gider birbirimiz ya.
Abi şurada gel gel de. Mayın var burada.
Tamam mayın ola. Ha, bir şey olmaz abi, hiçbir şey olmaz. Abi çaydanlık var şurada, alın, benim envanterim dolu.
Abi.
Bir şey var ha şurada.
Ne oluyor? Abi kolayı götürün.
Kola bulun.
Kolayı da götürün. Ya bira lan onun adı, pardon. Şimdi. Lan ne oluyor?
Ne yaptınız ama?
Deniz?
Alo. Abi ben de aletin şeyini söktüm, ondan olabilir.
Ya reaktörü mü söktün yine?
Deniz kaç kaç.
Ne oluyor?
Aa!
Koşun koşun.
Abi koşamıyorum, elimdeki şey hayvan kadar ağır.
Oğlum Yusuf'a ne olmuş, küçülmüş Yusuf.
Öldüm. Her şey gitti. Hayır, öldüm
Al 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 al
Basın
lan.
bunu al bunu al.
kaçın kaçın.
Ayaz bunu al, Ayaz bunu al.
Öldüm. Öldüm.
Tamam Yusuf hadi gemiye gidelim.
Hayır ya.
Eren öldü galiba. <laughs> Eren'i orada bırak.
<laughs> Adamın sesini de alamıyorum. Şuradan ses de gelmiyor yazık. Anlatıyordu.
Öldüm ya. Hayır.
Abi diyordur şimdi birisi arıyordu.
<laughs>
Anasını. Bak bak. Ananı sikeyim.
Dur. <laughs> Yusuf ağrılar.
Ananı. Ananı.
Bunlar ne lan?
Yusuf bir an al hadi gel gidelim.
<laughs>
Oh.
Her tarafta arı var.
Arkanıza bakın.
Onlar beni öldürür ha.
Abi Eren'le iletişimimiz kesildi.
Abi fırtına çıktı. Hadi.
Ne oldu? Niye öldü?
Oğlum patladı.
Orospu çocuğu.
Oğlum ne güzel gemiye gidiyordu.
Oğlum ne zengin olacaktık ya.
Abi çok fazla şey vardı üstümde, gitti. Ben orada benim üstüme kazık girdi. Beni kazığa oturttunuz.
Hayır orada bir ses geldi. Buak diye Deniz'e direkt kaçtı, tamam mı? <laughs>
Abi neyse dur. Abi para da bitti.
Elimizde hiçbir şey kalmadı.
28 bütün her şeyi gideceğimiz mekana verdi Yusuf.
Abi fener var. Lan gerizekalı fener var bir tane.
Lan o dan fener var da.
Ananı sikeyim.
Abi köprüden gitmeyin. En son ne oldu hatırlıyorsunuz.
Tamam beyler hızlı. Bence bu sefer yıkılmaz. Ben gideceğim köprü.
Ben bir eve bakacağım. Eve bakamıyorum.
Köprü yıkıldı.
<laughs> Yusuf amına koyayım değişini duydum. Çok güzeldi. Abi siz arkanızda bir yaratık vardı bir tane büyük. Görmeniz lazımdı.
O hangi orospuydu bastı oraya? Yavşak Ayaz'dı değil mi o?
Hayır ben hiçbir şeye basmadım.
Abiler.
Oğlum Deniz nerede?
Abi
Fener var. Ananı sikeyim hayır.
Deniz ölmüş olabilir. Deniz'in ölme ihtimali çok yüksek.
Bu ne oğlum?
Deniz öldüyse sorundan konuş abi.
Yok yok abi yok. Ben konuşmadım. Kimse konuşmadı. Çok eğlenceli.
Abi bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok yerine.
O ses ne lan? Mayın, dikkat et mayın.
Kız.
Abi gelin. Abi yer yer mayın anası satayım. Kim dizdiyse. Abi gelin buraya gelin. Abi yine bu ya. Yine bu.
Alma. Senin alnınızı nasıl sıçayım?
Bas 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 bas.
Abi koşamıyorum.
Abi geliyor. Hayır.
Beni bekleyin. Bekleyin. Lan bekleyin.
Tamam koş gidelim geç koş.
Beni niye beklemiyorsunuz beni ya?
Abi niye oradan gidiyorsun?
Ayaz bunu sana vermem lazım. Ayaz. Ayaz. Gel, girilmiyor, kilitli ora, kilitli gel. Abi bunu al. Al, ben başka bir şey alacağım. Çok tehlikeli bir şey yapacağım. Al onu.
Abi bekle, enerjimin dolmasını bekliyorum yoksa koşamayacağım.
Al onu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kamera gidip geldi. Neyse.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bas.
Ananı satayım, alamıyorum. Al. Öldüm. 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 Neredeyse öldüm. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni beklemiyorlar arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
<laughs> Deniz nerede?
Abi ben oyunun ilk başında öldüm ya.
Yusuf git Yusuf.
<laughs> Yusuf gitti.
Ne yapıyorsun?
Ayaz reaktör nerede? Reaktör nerede?
Reaktör benim öldüğüm yerde duruyordur oğlum.
Yusuf da
Aç ne?
Neredeler bunlar?
<laughs>
<laughs> Nerede bunlar? <laughs>
oturuyor.
Oğlum neredesiniz?
Sağ klik basılı tutun. Sağ klik basılı tutun. Sağ klik basılı tutun. Ayaz sen de yap. Deniz kim yapmadıysa yapsın. Bak yanda loot var. Yanda loot var. Arkasında loot var.
Ölüm var, ölüsü var adamın.
<laughs> Kaçıyor. Kaçıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kahpelik yaptı. Bize baktı ama hiç beklemedi bile, gidiyor. Abi ben bekleyeyim mi? Para yok para.
Ya.
Bir haritaya bütün parayı verdik.
Hepimiz gidelim işte.
Bütün her şeyi
Yusuf ya. Adam neredesiniz diye bağırıyor.
Abi biz üçümüz de öldük.
Yusuf da eğilmiş burada bizi bekliyor.
Ben zaten oyunun ilk başında gemiden atladım.
Hiç lootumuz yok mu bizim lan?
Dur dur dur, yeni bir yer. Mons.
Yusuf yeni yer dedin, yeni yerden. Paramızı bitirdin lan.
Para oğlum, bedavaya gidiyorum ben mal.
Tamam da biz bir yerden 229 paraya eşit bir yer mi alacağız?
Sıfır olanları yapıyorum. Al.
Bir de zaten öldük şu anda, haberin olsun abi. Yani biz alsak bile gemiyi yukarı çıkardığımızda öleceğiz. Kim bu? Deniz gel Deniz.
Deniz dur atlama Deniz.
Bak bak.
Deniz atlama Deniz.
Heh, atlayınca gidiyor.
Ya abi bura orası mı ya?
Bak bak şuna bir bak.
Bura o şey ya, gelin.
Yarrayı demir.
Abi atlamayın, durun dur, hayır hayır Yusuf.
Aa!
Kim atladı?
Yusuf. Yusuf atla.
Aman hayır.
Yusuf hakkını helal et kardeş.
Yusuf.
Yusuf.
Nasıl koşa koşa gidiyor.
<laughs> Ya gitti.
Yusuf.
<laughs> Aşağıdan sesi geliyor.
<laughs>
<laughs> Sanki gerçekten atladı ama.
Yusuf. Hakkını helal et Yusuf.
Cesedi çıktı yukarı, cesedi çıktı.
<laughs>
Hadi geçin, hadi geçin.
Gerizekalı ya.
Ya şerefsiz ya.
Niye erkene bastın Yusuf?
Ya köpek ya.
Lan Yusuf sesini kapatma.
Abi.
Eren hızlı loot yapıp kaçmamız lazım.
Abi backroom sonra boş ver. Abi al bunu, al bunu götür, al bunu götür. Gemiye götür, gemiye götür, koş gemiye götür.
Arkadaşlar. <laughs>
Hadi bakayım.
Ananı satayım. Arkadaşlar. Kayboldum. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Hayır ya. Arkadaşlar beni bırakıp gittiler. Beni bırakıp gittiler. Beni bırakıp <laughs> herkes öldü.
Ya ne oldu, ben şey gemiye yük taşıyorum.
Ya Yusuf yüzünden, her şey Yusuf yüzünden.
Salak ya. Niye basıyorsun ya?
Öf.
Oğlum bu oyun bu kadar eğlenceli miymiş lan?
Abi çok eğlenceli aslında işte.
Ya
Bir daha sağ.
Allah Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Deniz neredesin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesin? Deniz son kez gel lan.
Su su. Son kez.
Evet arkadaşlar, maalesef ki kovulduk. Yani ya başaramadık. Yani bu maymun gibi ekiple zaten başarmamız çok zordu. Şimdi daha da başarmamız imkansızlaştı. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Video buraya kadardı maalesef, çok fazla şey olma, süremiz de
Welcome to your first day on the job.
Yok biraz
kısıtlı, saat
This is your very own
garip.
gece oldu.
autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güzeldi ama.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.
<laughs>